Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün AdonesMC Survival sunucusunu tanıtacağım. 1.16.5 Premiumsuz Survival sunucusu, sunucunun detayları açıklamada. Hemen tanıtıma başlayalım. Ha, YouTuber var burada. Sağ olsun kurucu eşyalar verdi. Bunları kullanacağız. Sunucuda 2x kredi etkinliği aktif. Üzerine sitede Thunder kodunu kullanarak ekstra %15 indirim kazanabilirsiniz. Yani herhalde %65 mi oluyor indirim? Öyle bir şey oluyor. 24 Haziran'a kadar bu kod geçerli. Bu video ile birlikte sunucuda oynayacak oyunculara duyurmuş olayım. Thunder kodu site üzerinden kullanarak %15 indirim alabilirsiniz. Ne diyor? I'm Thunder hesabı en iyi yayıncı. Ben yayıncı değilim ki. Ben YouTuber'ım. I'm Thunder'ız aşkım. <laughs> Abi ilk defa biri bana aşkım yazdı ya bir Minecraft sunucusunda. Akali susturuldu ondan sonra. Niye susturdunuz? Aşkım yazmıştı. <laughs> Evet, videoyu beğenin. En az 100 beğeni, 100 beğeni geldiğinde burada yeni video yayınlanacak. Bu arada etkinlik olmuş galiba. Bunlar yeni geldi. Envanterimde yoktu. Warp menüsü de yoktu bu arada. Bu da yeni geldi. Yani yarım saat önce sunucuda warp menüsü yoktu. <laughs> Warp menüsü olmayan survival sunucusu ilk olacaktı ama getirdiler sonradan. Hemen bir kasa açacağım. Ondan sonra da dünyaya gideceğim. Dünyada sürprizim var. Bakın burada eşyalar var. Bugün bir şey deneyeceğim. Bir şey yapmayı deneyeceğim. Acaba ne? Oy kasası videoyu beğenenler için açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Oyun seslerini biraz kısacağım. Olta çıkardım. Doğurucu kasası açıyorum. Domuz doğurucu. Güzel. Sakura. Bunu da açıyorum. Evet, altın blok çıktı 8 tane. Altın bloğu. Sonunda oyunumu Türkçe'ye çevirdim. Artık her şey Türkçe yazıyor. Artık zamanı gelmişti. Şans kasası. Bunu da açıyorum. 2 tane daha şans kasası. Şansımı arttırmış oldum. Son olarak etkinlik kasası, bunu da açıyorum. Bundan da 16 altın külçesi çıktı. Güzel. Sohbette ne oluyor? Birilerinin susturması açılıyor. Bir şeyler oluyor. Güzel. Sunucu da yeni açıldı bu arada. Onu da söyleyeyim. AdonesMC gelişmeye devam ediyor. Yavaş yavaş. Oyuncular geziyor. Aa bak, bana aşkım yazan daha o <laughs> gitti. Burada kaptanımız var. Hoş geldin diyor. Claim marketimiz var. Süreli claim sistemi var ama claim bloğu yok. Olsun, süreli olması da yeter. Açık arttırmaya bakalım ne satıyorlar. Fişek satıyor. 1200'e satıyor. 1 milyon değil o. 1200. Ekonomisi güzel. 1 milyona maden satıyor. Kaktüs satıyor 1200'e. Markette daha ucuz olabilir bu arada. Markette kaktüs ne kadar merak ettim. Aa, alışı yokmuş, satışı var. Ama survival olduğu için yani bir tane çöl bulsanız zaten çok kolay orada kaktüs bulursunuz. Evet, lonca sistemimiz var. Slash lonca yazıyorum. Buradan lonca oluşturacağım. 2500 dinar gerekiyor. Thunder loncasını oluşturdum. Şimdi bir seyahat yazacağım. Thunder loncam oluştu. Videoyu beğenenleri alıyorum. Değişik bir cilt koymuşlar buradaki NPC'ye.
Karanlık. Sunucu marketine bakalım. Fiyatlar bu şekilde. 0.10 1'miş bal peteği. Bal peteği farm yapabilirsiniz. 0.25 fiyatlar 0.10. Fiyatlar bu şekilde. Tatlı orman meyvesi pahalıymış. Bunun için tilki gerekiyordu galiba. Tabi bu sürümlerde oluyorsa ben 1.16.5 girdim. Üst sürümlerde oluyordur büyük ihtimalle ama bir denemeniz lazım. Artık gidiyorum kaptanla. Kaptana tıkladım. Rastgele bir yere gidebilirsiniz. 2000'e eksi 3000'e geldim. Ve akşam sabah olacak mı acaba? Tüh, tam da gece yarısıymış. Evet. Creeper geziyor. Burada demek ki birileri varmış daha önce. Çünkü Creeper çok yakında. Abi zombiler beni ne ara gördünüz ya? Benim zaten claim'im vardı. Slash claim yazacağım. Lan slash home yazacağım pardon. Dur ben bir spawn'a gideceğim. Burası çok tehlikeli. Evet, claim list dedim. Işınlanmak için tıkla diyor. Tıkladım. Evet, claim'ime geldim. Burası benim claim'im. PV yok. Neyse dur, önce ben bir kit alacağım. Bir ölmeyelim burada. Kit. YouTuber'lara böyle özel Tigris Plus. Bu galiba VIP oluyor. Bunun kitini ver koymuşlar. Aldım. Şöyle zombileri öldürüyorum. Abi yaratıklar çok yakında doğuyor ya. Bilmiyorum bunu sunucudan mı yapmışlar acaba? TNT Run yapalım mı yazdı yetkili. Ben sabah olmasını bekliyordum. Sabah oldu. Şimdi TNT Run yapacağız. Yine akşam olacak. Neyse az sonra yapalım. Abi hemen yazdı herkes Warp TNT gelsin diye ya. Şimdi akşam olacak ama tekrar. Neyse gidiyorum Warp TNT. Daha sonra geleceğim claim'ime. Gel reis yazıyor ya bir de. <laughs> Evet, başlatabiliyormuş bu arada. Ben lobi zannettim orasını. Burası daha doğrusu, orası değil, aynı yer zaten. Başladı. Acaba kaç kat var? Güzel, en azından 2 kat varmış, onu biliyoruz. Ama küçük olması da iyi olmuş. Zaten sonuçta survival. Oha, 2 kat birden düştüm. O en aşağıda ben varım şu an. Daha aşağıda kimse yok. Evet, yavaş yavaş düşüyor oyuncular. Ne diyordum? Zaten survival sunucusu, yani TNT Run ayrı bir oyun modu değil. Survival sunucusunun içinde bir etkinlik olduğu için iyi de olmuş şimdi düşündüğün zaman. Bunun altında niye şeyler olmuyor onu fark ettim. Bak şunun altında bloklar silinmiyor. Lan sen nasıl geldin buraya? Bu birinci olacak Wolf. Oğlum bunlar he, o Wolf yetkili mi? Demek ki Wolf yetkiliymiş. Bilmiyorum abi. Ama gördüğünüz videoda o Wolf'un altındaki bloklar kırılmıyordu. Üstte oyuncular var mı? İnşallah yoktur. Orada birini gördüm ama iki kat yukarıda hem de. Bak düşenler oluyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidelim abi. Zıplıyorum. Shift zıplama yok mu burada? Shift zıplama yokmuş mesela. O gelse iyi olur. Ama tabii survival sunucusu sonuçta. Hop. Yine düştük aşağıya. Bu arada çok kat varmış, onu fark ettim. Ben zaten birinci olamayacağım ama acaba çabuk bitirip dünyaya mı gitsem? Çünkü akşam olacak. Neyse abi oynuyorum hadi. Yavaş yavaş gidelim.
Düşmeden bakalım ne kadar gidebileceğim. Üstte birileri var mı? İnşallah yoktur. Aa, kazandım. Hiç beklemiyordum kazanacağımı. Vallahi çok şaşırdım. Nasıl kazandım lan ben bu oyunu? Abi üstte oyuncular var gibi sanki. O anlık bir damage yedik. Sıkıştığımız için galiba. Evet, inşallah dünyada akşam olmamıştır. Slash claim list yazıyorum ve gidiyorum. Güzel, gündüz. Hem de öğlen. İyi oldu. Abi büyük ihtimalle bir şey söyleyeyim. Oyuncuları aşağı falan çektiler. Çünkü ben kazanamayacağımı düşünüyordum. Kayıt iyi oldu mu reis, yapalım mı da? <laughs> Delireceğim ya. Yazayım, iyi oldu. Başka oyun varsa yapabiliriz bu arada. Ben birinci olmak istiyorum hep. O zaman kalsın yazayım. Yokmuş başka oyun. Evet, şimdi burası ne? Burası benim claim'im. Ama buranın aşağı inişi yok. Şimdi fark ettim. Bunun girişini yapmamışlar. Buradan bir delik açsam mı? Neyse açmıyorum. Burası kalsın ya. İşte burası benim kaktüs farmım. Videoya girmeden önce ben yaptım. Onu söyleyeyim. <laughs> Yok, bunu kurucu yaptı sağ olsun. Güzel oldu. Ama bu herhalde çiftçisi olmayan oyuncular için kaktüs farmı. Yani bizim Skyblock'ta yaptığımız kaktüs farmları daha kolay. Bu daha zordur büyük ihtimalle. Evet, telefonuma mesaj geldi. Sesini kısayım. Neyse, şu akşam olmadan artık şu lava chest'i yapalım. Evet, lava chest yapacağım. İlk önce claim alacağım. Bakın burası zaten benim claim'im. Şimdi bu claim'i biraz büyüteceğim. Şuraya gideceğim direkt. Saymaya gerek yok. Zaten çok claim bloğum var. Aldım. Bundan sonra burası benim claim'im. Tam ortasını bulacağız. Ortası burası. Şimdi şuradan itibaren başlıyorum. İnşallah olur. Hatta şöyle yapalım. Evet, lava cast yapmaya başlıyorum. Gördüğüm bir videodan yapacağım. TikTok'ta gördüm. 2, 3, 4. İlk defa yapacağım bu arada. 5, 6, 7, 8, 9. Evet, şimdi lavı koyacağım buraya, aşağıdaki bloğa. Koydum. İnşallah olur. Şimdi izliyoruz bu lavın en aşağıya kadar gitmesine. Ama aşağısı düz değilmiş. Onu şimdi fark ettim. Sıkıntı olur mu? Çok da olmaz diye düşünüyorum. Ve son blokta oldu. Tam yanları göremiyorum ama olduğunu düşünüyorum. Her yer şu an lav gibi. Bunu anlamanın tek yolu suyu koyup aşağıdan bakmak. İlk defa yapacağım lava cast. Ve yine akşam oldu. Yapacak bir şey yok abi. Akşamlardan çok çekiyoruz. Şimdi buraya suyu koyduğum an olması lazım. Kaktüs farmına falan bir sıkıntı yapmayacağız. Hazır mıyız? 3, 2, 1 koydum. Ve direkt atlıyorum. Suyu daha sonra ya da aldım yani. Suyu da aldım. Umarım olmuştur. Evet, su hala akıyor aşağı doğru. Atladım ben de ve oldu mu? Kabul ettim. Bir gelsinler bakalım oyuncular.
Dur, oyuncuya vurmayalım ha. Evet. Selam az. Nasılsın diyor. İyi sen. Evet, nasıl oldu arkadaşlar? Ben galiba yanlış tarafa yaptım. Ben neyi yanlış yaptım? Ben bir şeyleri yanlış yaptım bu arada. Bilmiyorum. Bir şeyler yanlış gibi oldu. Bunun için de inşallah bir sonraki videoda yapacağız. İçinde hala lav var. O lavı almam lazım tabi. Evet, bebek zombi gelmiş. Evet, lavı aldım. Bence güzel oldu ya. Da buraları kırabiliriz galiba. Acaba kırmasa mıydık? Ön yüzü bu taraf olmalıydı. Bu taraf ön yüz olmalıydı ama ön yüzü bu taraf oldu. Bunu aşağı atsam ne yapar acaba oyuncu? Neyse atmayayım. MLG yaparsan 80k var, 10k atarım. Yazdım, doğru kişiye yazdım değil mi? Bakayım ne yapacak AFK şu an. Olur. Yap bakayım al. Bence yapamayacak ama <laughs> ölecek büyük ihtimalle. Atladı. <laughs> Öldü. Gülücük koyalım. Abi çok komik oldu ya. CL olduğu için. Hayır hayır hayır. Ha, güzel, Allah'tan bu da zarar vermiyor. Claim olduğu için koyamamış. Anladım abi. Ama burası claim dışıydı lan. Yok, claim için tam sınırda. Şimdi TP kabul edelim. Sanki eşyası vardı bir de çeker misin diyor ya. Lavlar bitmiştir diye düşünüyorum. Evet, işi bu şekilde. Sanki bir tık yanlış oldu gibi ama olsun. Kaç para? 3000 gönderelim al. 10 tane çekebiliyorum. Al sana altın bloğu da vereyim. Bir sonraki videoda daha güzel şeyler yapacağım. Ne yapayım yorumlara yazın. Abi yine zombiler geliyor ya. Bak bunlar hep Aternos sunucusu olanlar bunlar işte. Evet, ben ufaktan videoyu bitiriyorum. Evimin içinde. Siz de sunucuya gelebilirsiniz. Sunucunun detayları açıklamada. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.